yetmiş de olsa, seksen de olsa, doksan da olsa hiç bakmadan cezaevine tıkıyorlar. Evet, Hanife Arslan, Barış annesi, ee, altı yıl üç aylık cezanın onanmasının ardından iki bin yirmi iki yılında cezaevine girdi. seksen bir yaşında Hanife Avcı, Hanife Arslan, özür diliyorum. Ve yüksek tansiyon, şeker, kalp birçok hastalığı var. Onunla mücadele ediyor. Van T tipi cezaevinde kalıyor şu anda. Yaşamını tek başına sürdürmekte zorlanıyor. seksen bir yaşındaki kadın. Ha, Makbule Özer seksen üç yaşında diyeceksiniz. E o da Kürt anası, o da içeride değil mi? Evet evet, o da içeride. O da, onu da bırakmıyorlar. Yani şu anda seksenin üzerinde olan <laughs> cezaevinde, Türkiye'de gülmem geliyor çünkü sinirden. Türkiye'de cezaevin, cezaevlerinde seksen yaşın üzerinde olan onlarca Kürt kadını var. Ben erkek de demiyorum yani. Ve e, kampanyalar yürütüldü. Uzun zamandır tahliye edilmesi için yapılan denetimli serbestlik başvuruları da sürekli reddediliyor. Hiçbir şekilde e, sesleri duyulmuyor. Kızı Reyhan Ören geçen haftaki son görüşmesinde annesiyle yaptığı görüşmeyi e, anlatmış. Annesi kendisine demiş ki ben buradan sağ çık- çıkacağımı sanmıyorum artık. Umudunu kesmiş seksen bir yaşındaki bir yaşlı kadın. Artı gerçeğe konuşuyor. E, avukatı bir bilgi veriyor. Jiya e, Özkaplan, Hanife Arslan'ın Adli Tıp Kurumu'nda sevki için bir kez daha başvurduklarını, infazın ertelenmesi için altı defa başvuruda bulunmuş e, avukatlar, altı defa da reddedilmiş. Ve avukat diyor ki bir kez daha cezaevinde kalabilir kararı verilirse bu her açıdan korkunç olur. Yaşlı, birçok hastalığı olan ve yürümeyen bir anneden bahsediyoruz. Yaşından ve hastalıklarından dolayı altıncı defa infazın ertelenmesi talebi oldu. Ee, ayakları tutmuyor. Abdest alırken lavaboya giderken arkadaşlarının yardımıyla gidiyor. Görüşlere ve tekerlek görüşlere de tekerlekli sandalye ile ancak katılabiliyor. Gezdiğimiz, e, geçtiğimiz aylarda Adalet Bakanı tarafından kendisine özel bir klozet gönderildi. Bu durumun kendisi annesinin e, yani bacakları üzerinde duramayacağını söyledi kızı. Sadece bacak veya kemik de değil, başka hastalıklar da var. Zaten kızına da demiş herhalde ben buradan sağ çıkamayacağım diye, çıkacağımı da sanmıyorum. Umudunu da kesmiş, kesmiş. Yani tuvalete de gidemiyor. Özel klozet göndermiş Adalet Bakanı kendisi, bakanlığı.
Ya Kürt olsun, Kürt anasını görmesin sorun değil. Bunlar da o mesele. Yani seksen bir yaşında, seksen üç yaşında onlar için sorun değil ki. Önemli olan bu anneyle birlikte cezaevine girmeyen, dışarıda olan ailesinin ailesine yaşattıkları, yaşatacakları zulümdür. Şimdi siz düşünün, siz kendiniz bir e, empati yapın lütfen. Sizin anneniz şu anda bizi izleyen ve bu yayınımızı beğenmeyen bir sürü insan var değil mi? Beğenmeyen derken şu beğenmeden bahsetmiyorum. Tasvip etmeyen, kabul etmeyen, reddeden, hatta içinden küfür edenler de var şu anda. Sizin anneniz seksen bir yaşında ya da seksen üç yaşında birçok hastalığı var. Kendisine bakamıyor ve cezaevinde. Ve denetimli serbestlik diye bir yasa var, ondan da faydalanmıyor. Siz olsanız ne yapardınız ya da ne düşünüyorsunuz? Hadi bakalım. Cevap verebilir misiniz? Bence veremezsiniz. Çünkü cevap verdiğiniz zaman devlet yüzde yüz haksız diyeceksiniz. E siz devlet de sizin genlerinize işlemiş. Devlet sizin için kutsal, kutsal bir varlık haline geldiği için devleti de kötüleyemiyorsunuz maalesef. O yüzden sınıfta kalıyorsunuz böyle. Cevap veremiyorsunuz çünkü. Annenin namaz kılışı, umarım o abdest alırken, namaz kılarken, dua ya da beddua ederken odur, odur. Yapar. Size bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Ya hakikaten artık bu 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 haberler insanın, bizim hepimizin psikolojisini bozmuş durumda. Ben yayını kapatacağım Facebook'tan. Facebook'taki arkadaşlarımızın tamamını ben YouTube'a almak için yayını kapatıyorum lütfen. Evet. Bir saniye arkadaşlar, bu arada bir şey başlığını yazmam lazım çünkü YouTube'da başlık atmamışız. Özür diliyorum, onu bir halledeyim iki dakikada. Hemen hemen döneceğiz size. Hmm. Ee, neyse böyle idare edelim, sonra düzeltiriz. Çünkü başlık olmadan da insanlar yayını göremiyor. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam. Kilivre kilivrine hevale kavurmaya cihatiye. Hevale katıcı bir xeyratiye. Hevale din kilivre kilivrine hemu hevan raslaf. Carekidin heval hemu bir xeyratine. Tamam.
Bu habere geçelim. Emine Şenyaşar. Ya Emine Şenyaşar'ı Türkiye'de artık tanımayan kimse yok arkadaşlar, değil mi? Herkes tanıyor. Türk, Kürt, Laz, Çerkez ne kadar insan varsa Avrupalılar da artık tanımaya başladı. Çünkü her gün alanlarda, sokaklarda her gün adalet istiyor. Her gün. Bugün de yine gitti Adalet Bakanlığı önünde. İlginç olan Adalet Bakanlığı'nın kulağına sağır olmuş. Adalet Bakanı'nın kulağı sağır olmuş. Gözleri de kör olmuş arkadaş. Niye diyeceksiniz? Yani bu olur mu öyle şey Adem Bey? Evet. Adalet Bakanı'nın gözü kör olmuş olsaydı, kulağı sağır olmamış olsaydı, her gün bakanlığın önünde eylem yapan seksen yaşın üzerinde bir kadın var. Ve o kadın her gün e, feryat ediyor. Benim sesimi duyun diyor. Adalet yerini bulsun diyor. Adalet Bakanı o kadar sağır olmuş ki, kulaklarına o kadar pamuk tıkamış ki, gözlüklerine o kadar kalın mercekli bir gözlük takmış ki, görmüyor arkadaş, duymuyor, görmüyor. Bir gün tenezzül edip gidip ya bu kadına şey sormuyor. Ya tamam da anacığım sen ne istiyorsun? Annesinin yaşında. Sen ne istiyorsun Allah aşkına, sana nasıl haksızlık yaptılar, ne yaptılar demiyor adam. Saraydaki duymuyor zaten, onu geçin. Saraydaki Filistin halkının sesini duyuyor, sözüm ona, yalandan tabii ki de. Ama kendi yanı başında bir ana var, aylardır, yıllardır ağlıyor, bağırıyor, sesini duymuyor. Bakın bugün neler yaşandı. İzleyin.
Kes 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 kes. Tamam kes.
Adalet Bakanı'nın önünde asmış diye söküyorlar orada. Bak bak.
Tekrar keser.
Bakınız.
Muare dikin.
Bakınız.
Muare dikin. Resmi bir bakşina.
Müsaade etmiyorum.
Resmi bir bakşina.
Hep buraya takın.
Resmi bir bakşina. Resmi bir bakşina.
Bakın.
Ben zalim değil Çına, çına şopik.
Buraya takın diyor.
Çına, çına, çına kuçkana Çına kuçkana girne.
Buraya müsaade etmiyorum. Hiçbir şekilde müsaade
Çına kuçkana girne. Bu bir resmi şey. No, no. Bes von ro. Bes be.
Tamam. Tamam yolu kapatsın abi. Kapatsın. Boş. Tamam.
Ayla ki kuştu. Ayla ki kuştu. Sana bir koğa tena medkhana. Tena medkhana. Çito hükümeti, başto devleti kevane, başto hükümeti kevane, başto adaleti kevane.
Yok Jêva namînê. Ayla xwarine sebebê kaxetê û vî rengî dikine. Û sebebê kaxetê vî rengî dikine.
Ya ne diyeyim ben ya? Vallahi bir şey demiyorum. Yemin ediyorum bir şey diyecek bir şey laf bulamıyorum ya. Yazık. Yazıklar olsun. seksen dört milyon insan var. Duyarlı insanları çıkarın. Geri kalan bu milyonlarca insanlar zerre kadar haysiyet diye bir şey kalmamış ya. Kadını görüyor musunuz? Bir tane Müslümanım diyen, insanım geçin diyen geçinen bir tane insan bu kadının niye böyle bağırdığını duymak bile istemiyor. Görmek bile istemiyor. Yazık ya. Böyle bak, Emine Şenyaşar Kürt'ün yaşadığının toplamıdır ya. Emine Şenyaşar Kürt'e yapılanın toplamıdır. Kürt'e yapılan zulümün toplamıdır Emine Şenyaşar ya. Elini açıyor her gün. Ve Erdoğan kendisi hakkında dava açıyor hakaretten dolayı. Beddua ettiği için dava açıyor. Ey Erdoğan, sen üç gün önce meclis kürsüsünde sen Netanyahu'ya beddua ettin. Değil mi? Netanyahu'ya beddua ettin. Yanı başında senin sarayına iki adım uzaklıkta bir kadın var. Ve o kadın her gün bağırıyor. Benim eşimin kafasını kestiniz diyor. Benim iki çocuğumu öldürdünüz. Bu adamlar niye tutuklanmıyor diyor. Kim bu adamlar? Senin milletvekillerin ve onların akrabaları. Yazıklar olsun. Kürtlere de yazıklar olsun. Vallahi Kürtler bir Emine Şenyaşar'a sahip çıkamıyor. Gerçekten de öyle. Her gün kadın ya, kadın öyle bir mücadele veriyor ki ne diyelim, ne yapalım? Hakaret mi edelim, küfür mü edelim, beddua mı edelim? Ne yapsın Kürtler? Yani bu kadın ne yapsın ya? Bak elini açıyor kadın. Elini açıyor. Başka başka da bir şey yok ha. Bu. Bu. Burada ne diyor bu kadın biliyor musunuz? Bu kadın size öyle beddualar ediyor ki siz iflah olmayacaksınız ya. Bu kadın bedduaları sizi iflah etmez. Bu bir anadır. Yüreğini yakmışsınız.
İki tane çocuğunu kurşuna dizdiler kameralar önünde. Herkes gördü. Kocası yaralı hastaneye götürülürken hastanede polisin gözünün önünde aldılar. Kafasını kestiler yahu kadının gözünün önünde. Ferit Şenyaşar şu anda Urfa milletvekili, sağ kurtuldu. Bir tane daha kaldı, onu da cezaevine tıktılar. Yazık. Neyse. Değerli izleyenler, başka bir haberle devam ediyoruz. O da dört Mayıs Dersim katliamının yıl dönümü biliyorsunuz. Ve Hozat'ta daha önce bulunan otuz sekiz duvarındaki fotoğraflar kaldırıldı. Hozat merkezde bulunan ve iki bin on iki yılında Hozat Belediye Başkanı Cevdet Konak tarafından Merkez Cumhuriyet Caddesi'nde yaptırılan bin dokuz yüz otuz sekiz Dersim katliamı fotoğrafları ve çeşitli yazarların yazılarının yer aldığı bin dokuz yüz otuz sekiz ders duvarındaki görseller bugün kaymakamlık talimatıyla, kaymakamlık kararıyla ortadan kaldırıldı. Niye? Yarın Dersim katliamının yıl dönümü ya. otuz sekiz Dersim katliamının. Kimse görmesin diye. iki bin on iki yılından beri de orada, beri de orada duruyor. Neyse ya, hangisini söyleyelim ki? Şimdi değerli izleyenler, İsrail ordusu Lübnan'ın güneyindeki Merkaba ve Ayta Eşşab bölgelerinde Hizbullah'a ait askeri hedefleri vurduğunu duyurdu. Hizbullah e, dün açıklama yapmıştı. İsrail'e yüzlerce füze fırlatmıştı. Bugün hemen karşılığını verdi. Almanya'da bir grup öğrenci Berlin e, Humboldt Üniversitesi bahçesine giriyor bugün. Oturma eylemi başlatıyor değerli izleyenler. İzin almadan tabii ki. Duruma müdahale etmek istiyor. Rektör Julia von Blum, Blumenthal e, kitleye eylemi sonlandırması için çağrı yapıyor. Fakat kitle dağılmıyor. Almanya'daki yasalara göre biliyorsunuz sivil itaatsizlik eylemi yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde sivil itaatsizlik eylemi diyorum. Yani öyle bir yakma yakma falandan bahsetmiyoruz. Sivil itaatsizlik eylemi hakkınız var. Bunun belirli bir süresi var. Ee, ve bu süre zarfında siz o eyleminizi sonlandırırsanız polis çağırmazlar, polis gelmez. Mesela bir siyasi parti bürosuna girdiğiniz zaman dahi işte pankartlarla, sloganlarla onlarla konuşurken adamlar size önce rica ediyor. Ya diyor biz polis çağırmak istemiyoruz. Hatta bir yarım saate kadar da izin veriyorlar. Eğer siz o yarım saat kırk beş dakikaya geçtikten sonra mecburdurlar polis çağırma. Polis gelir sizi zorla dışarı çıkar. Yani öyle bir hakkınız var. Burada da e, okula girmişler. E, bu rektör yalvarmış biraz, epeyce de beklemiş. Bunlar çıkmayınca da polis geliyor ve polis e, hepsini e, darp ederek ayrıyeten müdahale etti ve görüntüler de çok tepki çekti. Hepsini gözaltına alıp üniversitenin dışarısına çıkarttı. Şimdi değerli izleyenler, bu akşam tarihinde Türk Devleti'nin Şera ilçesine bağlı Şevarka köyünü de bombalamış Efrin'de. Rojava Özerk Yönetimi'nin bir açıklaması var. Onu sizlerle paylaşayım değerli izleyenler. Demokratik Suriye Güçleri K S D'de geçtiğimiz hafta Uluslararası Af Örgütü'nün raporunda yayımlanan ve tutuklu silahlı terör örgütü mensuplarına, DAEŞ da dahil ve aile üyelerine yönelik işkence iddialarını reddetti. Rojava Özerk Yönetiminden konuya ilişkin yapılan açıklamada işkence ve kasıtlı öldürme iddialarıyla ilgili olarak özerk yönetim bu tür yasa dışı eylemleri yasaklayan kanunlara ve uygulamalardaki görevine saygı duyuyoruz. Biz uluslararası hukuka uyuyoruz ifadelerini kullandılar. Özerk yönetim işlenen suçların bireysel eylemler olduğuna yer verdiği açıklamada faillerin cezalandırılabilmesi için güvenlik güçleri hakkında ellerindeki delilleri yayımlanmasını istedi Af Örgütü'nde. Dedi ki tamam, bizim güvenlik güçlerimiz böyle bir şey yapmışsa sizin elinizde de, elinizde de belge bilgi varsa onu bize ispatlayın ki biz bunları cezalandıralım diye. Özerk yönetimin açıklamasında güçlü bölgesel ve uluslararası çaba gerektiren tavsiyeleri konusunda Uluslararası Af Örgütü ile koordinasyon sağlamaya açığız ifadelerini kullandılar. Rojava'daki halk e, Hol kampında <coughs> özür diliyorum. Hmm, çoğunluğu DAEŞ çeteleri olmak üzere kırk yedi ülkeden kırk üç binden fazla kişi kalıyor değerli izleyenler. Rojava Özerk Yönetimi kamp ve gözaltı merkezlerinin ihtiyaçlarının karşılanmamasına yardımcı olması için ya da karşılanmasına yardımcı olması için defalarca uluslararası güçlere çağrıda bulunmuş. Yabancı e, çetelerin, teröristlerin kendi ülkelerine götürülmesi konusunda maalesef bu çoğunluk olarak bu talep geri çevriliyor ve şu anda Avrupa'da ve dünyanın diğer ülkelerinden işte böyle e, on binlerce çete Rojava'da halen elli altı bin DAEŞ savaşçısı ve aile üyeleri özerk yönetimdeki kamp ve cezaevlerinde bulunuyor. Yani e, gerçekten büyük bir mesele bu. Yani bunlara bakmak, bunları tutmak. Çünkü Türkiye zaman zaman biliyorsunuz o cezaevlerinde o insanların, o DAEŞ üyelerinin kaçması için bayağı bir uğraş sarf ediyor. Hatta zaman zaman oraları, o cezaevi çevrelerinde bombalıyor bunların kaçması için. Maalesef böyle bir durum var. Şimdi değerli izleyenler, Metina'da yeni bir gelişme var. Onunla devam edelim. Ee, evet.
H P G Basın ve İrtibat Merkezi bugün Metina'daki son duruma ilişkin gelişmeleri aktardı. Değerli izleyenler, on altı Nisan'da e, Metina'ya bir operasyon başlatılmıştı. O operasyon halen devam ediyor. Zaman zaman H P G buna ilişkin açıklamalar yapıyor. Bugün de bir açıklama geldi. H P G Basın ve İrtibat Merkezi'nin açıklaması aynen şöyle. iki Mayıs saat on sekiz otuzda Golka alanında çadıra giren Türk ordusu askerleri otomatik silahlar ile gerilla güçlerince hedef alınmış ve bunun sonucunda dört asker öldürülmüş, o çadır da tamamen imha edilmiş. Ayrıca H P G Basın ve İrtibat Merkezi bölgede beş MOBESE kamerasında imha edildiğini duyurdu. Şimdi geçtiğimiz günlerde biz bu haberi de biz, biz de paylaşmıştık. Ve bu haberi paylaşırken iki gün önce ben şunu söylemiştim. E, indirmeler yapıldığına yönelik iki gün önce e, şey vardı. Haber çıktı. Ben de yapmıştım haberini. A N F'de duyurulan bir haberdi. Dedim ki bakınız bugün indirme yapıyorlar dedim ama yarın ya da öbür gün dedim mutlaka bu üsleri basacaklar ve askerler ölecek. Ya gerçekten de öyle çıktı. Çünkü bunu tahmin etmemek için herhalde biz oralardan hiçbir şey anlamamak lazım. Ya da oraları hiç bilmemek lazım. Ya da o haberlere hiç bakmamak lazım. Çünkü Metina'da işte Zap'a giderken o yol üstü bazı şey tepeler var kocaman. Ve